Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Honda Civic videosu çekeceğiz. Honda Civic videosu çekeceğiz. Şimdi açıp bakalım isterseniz arabaya. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir araba. Sürüşü de güzel. Gördüğünüz gibi güzel bir araba. İncelemek istiyorsanız buyurun bakın. Şöyle bir araba. İsterseniz sürüşünü de gösterelim size. Böyle. İsterseniz arkadaşlar son bir kez de bir bakın, sonra videoyu bitirelim.
Peki sen bu araba için neler düşünüyorsun?
Çok güzel araba. Çok güzel bir araba. Aldığıma çok sevindim. Beni de çok memnun etti bu Honda Civic. İşte Honda Civic, pardon. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.